Erkekler de Yemek Yapar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tavuklu pilav yapacağım. Basmati pirinci kullanacağız. Gördüğünüz gibi önce bende incik var. Tavuklarımı attım haşlamaya. Basmati pirincimi ıslatıyorum. Tuzlu suda bekletiyorum. Yarım saat bekletmeniz yeterli. Tavuğun suyunu böyle alıyoruz. Üstünde biriken pisliğini alacağız. Daha sonra üç baş soğan, beş adet havuç bana göre ideal olduğu için onları doğruyoruz. Soğanları böyle yarım ay şeklinde doğrayalım. Havuçlarımızı da küp küp doğrayacağız. Yani bu kadar olsun. Ne büyük ne küçük, yeterli zaten. Daha sonra tavuklarımız haşlandığı zaman sudan çıkaralım. Suyunu kullanmak üzere tutacağız. Atmayacağız. Şurada biraz sakarlık yapıyorum. Tencereye biraz yağ alalım. Soğanları ekliyoruz. Havuçlarımızı ekleyip iyice kavuruyoruz. Biraz soğanları daha fazla kavurabilirsiniz. Özbek pilavı tadı verecek. Baharatlarımızı ekliyoruz. Daha önce tuzlu suda ıslattığımız pirinçlerimizi süzüyoruz. Onları da ekliyoruz. Burada tavuk suyumu da ekledim. Haşlanmış tavuklarımı da koydum. Kızartma tavuk da kullanılabilir. Zevke göre bir dahakine kızartma tavukla da deneriz tarifi. Şimdilik böyle olsun. Suyunu çekti. Demlemeye koyduk. Basmati pirincinden pilavımız hazır. Yapan herkese afiyet olsun.